Bilim insanlarının anlamaya çalıştığı bir diğer kavram ısıydı. Önceleri cisimlerin etrafında onları tıpkı atmosfer gibi saran kalorik adı verilen bir sıvı olduğu düşünülüyordu. O zamanki kurama göre gözle görülmeyen bu sıvı birbirini iten parçacıklardan oluşuyordu. O yüzden kendi haline bırakılan bir madde zamanla soğuyordu. 18. yüzyılda bilim insanları kalorik sıvının özelliklerini araştırmaya başladı. Örneğin kalorik sıvının kütlesi varsa ısınan cisimler ağırlaşmalıydı. Ama deneyler tam aksini gösterdi. Cisimler ısındığında ağırlaşmıyor, soğuduğunda hafiflemiyordu. Böylece ısının bir madde olduğu savı sorgulanmaya başlandı. Joule, 1847 yılında yaptığı deneylerin sonucu olarak ısının bir madde değil, madde içindeki bir çeşit hareketin ölçüsü olduğunu ortaya çıkarmıştı. Sanayi devrimi esnasında çok ilgi çeken bu konuda Joule çok önemli bir sonuç buldu. Hareket enerjisi ısıya dönüşüyordu. Ama toplam enerji her zaman korunuyordu. 19. yüzyılda elde edilen bu önemli sonuç amatör birçok mucidin hayallerini suya düşürmüştü. Enerji üretmek, devri daim makineleri yapmak imkansızdı. Bir sistemdeki toplam enerji daima korunuyordu. Ne yok olması ne de enerji üretilmesi mümkündü. Enerji sadece biçim değiştiriyordu. Ardı ardına bugün termodinamik yasaları adını verdiğimiz evrensel yasalar keşfedildi. Clausius 1865 yılında entropi yani düzensizlik kavramını ortaya attı. Fiziksel süreçlerde kendi haline bırakılan bir sistemin düzensizliği hiçbir zaman azalmıyordu. Buz düzenli, su daha düzensiz, buhar çok daha düzensizdi. Tabii akla şu gelebilir. Buzdolabında su buza dönüşüyor. Yani düzensizliği azaltıyor. Ama buzdolabı mutfaktaki havayı ısıttığı için elektrik enerjisi odadaki moleküllere dağılıyor ve toplam entropi yani düzensizlik artıyor.